Erdoğan bu desteği niye istiyor acaba? Dünya kadar parası var. Sıfırlayamadığı dolarları var. Avroları var. Türk liraları var. Milletin anasını belleyen iş adamları var. Onlarla beraber yola çıkmadı mı? Çıktı. Yazmış oraya efendim. Milletin adayı. Bir şeyi atlamışlar herhalde afişe sığmadığı için. Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için. Doğru mudur? Doğrudur. Gerçek midir? Gerçektir. Millette ne ilgisi var bunun? Millette ne ilgisi var? Haram lokma yiyeceksin. Rüşvet alacaksın. Adım bütün dünyada hırsızlığa çıkacak ve diyeceksin ki ben milletin adayım. Kimse kusura bakmasın. Bu millet hırsız değil. Hırsız olanlar başkaları. Kendileri baksın aynaya, hırsızı görecektir orada. Her seçim öncesi ne hikmetse bu tür operasyonlar yapılıyor. Türkiye bir hukuk devleti midir değil midir onu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Cumhurbaşkanı adayı olan zat, yani Recep Tayyip Erdoğan dönüp şunu söylemişti. Siz ne istediniz de biz vermedik. Ben de kendisine şu soruyu sormuştum. Sizden neleri istediler ve siz neleri verdiniz? Bugüne kadar cevap alamadık. Açıkça yine söylüyorum. Bugüne kadar senden neleri istediler, sen neleri verdin? Eğer ortada bir paralel devlet varsa, o zaman bu atamaları kim yaptı? 12 yıldır bu ülkeyi kim yönetiyordu? Acaba Erdoğan başbakan olduğunu mu sanıyordu yoksa gerçekten başbakan mıydı? O imzalanan kararnamelerin altında onun imzası var. O zaman paralel devlete yardım ve yataklık yapan Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisi. Yardım ve yataklık suçsa o suçun hesabını vermek zorundadır. Ama benim bildiğim kadarıyla paralel devletle mücadele değil de kendi ailesinin, kendisi de dahil ailesinin 17 Aralık, 25 Aralık Türkiye'nin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonundan intikam alma süreci. Bunu hepimiz biliyoruz. Bütün vatandaşlarımın da bunu öğrenmesini istiyorum. Erdoğan eğer hesap vermek istiyorsa ve bir paralel devlet varsa önce kendisi yargının önüne çıkmalı. Evet, ben başbakanlık yapıyordum ama başbakanlık yaptığından haberim yoktu benim. Bir sürü kararname geliyordu. Ben de bunları imzalıyordum. Böyle bir yapı oluşmuş, yeni fark ettim diye bir itirafta bulunması lazım. Onu bekliyoruz. Buradaki olayları görüyorum. Eğer bir paralel devlet varsa bunun bir numaralı sorumlusu bu ülkeyi yöneten kişidir. Herhalde biz ülkeyi yönetmiyorduk. Paralel devlet 12 yıldır siz nasıl farkına varmazsınız? Defalarca ama defalarca uyarıldı. Yargı konusunda, diğer konularda uyarıldı. Her seferinde de onun hükümet sözcüsünün, daha doğrusu parti sözcüsü Hüseyin Çelik'in ifadesiyle söyleyeyim. Paralel devlet söylemine kargalar bile güler. Ben söylemiyorum.
Bu iktidarın sözcüsü söylüyor bunu. Yeni şimdi uyanmış diyor ki paralel devlet var. Ne zamandan sonra? 17 Aralık, 25 Aralık rüşvet operasyonundan sonra. Sen ödediğin, sen aldığın rüşvetin hesabını vereceksin Recep Tayyip Erdoğan. Kaçamazsın bu ülkeden. Nereye gidersen git. Bunun hesabını soracağız. Tüyü bitmemiş yetimin hesabını sormak benim boynumun borcudur. O sanıyor ki belli seçimlere gireceğim, belli yerlere geleceğim, gelmek için çaba harcayacağım. Ben bunları unutturacağım. Her kuruşun hesabını sormak benim boynumun borcudur. Nereye gidersen git. Kaçamazsın bu ülkeden. Kaçamazsın.